Bir dakika. Ne haber kızlar?
Kolye takmışız.
Hmm, evet, arkadaşlarımızın anısına hiç çıkarmıyorum.
O zaman hep beraber selfie çekilelim de tam olsun.
Tamam.
Hı hı. Gel gel.
Ay nasıl çıkmışım?
Ha, süper. Kızlar siz gidin, ben geliyorum.
Peki.
Annemin kolyesini mi çaldın sen?
Ne çalması? Sen verdin ya.
Yo, hiç hatırlamıyorum.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Hırsız diye polise vereceğim kızım seni. Okuldan da attıracağım. Elimde kanıtım var. Bak.
E hani arkadaş olacaktık, kanki olacaktık?
Saçmalama kızım ya. Bana kanki mi kalmadı?
Bu kadar acımasız olma Defne.
İşime yarayacak bir şeyler söyle o zaman. Diğer yetimhane kızlarını okuldan göndermemi sağlayacak bir şeyler söyle.
Ay, yapamam.
İyi o zaman. Önce senden kurtulurum, sonra diğerlerinin icabına bakarız.
Dur tamam. Yurdun arka bahçesinde kan izleri gördüm. Sanki birine bir şey olmuş gibi.
Ee?
Ya son günler panikledi. Kimseye göstermeden izleri kapattılar. Bir şey saklıyorlar ama bilmiyorum daha.
Hangi geceydi o? Serkan da kanlı gömlekle gelmişti. İlgisi var mı acaba?
O kadarını bilmiyorum.
Bu işin tamamını öğren, yoksa seni mahvederim. Ha bu arada kolyeyi ver, yakışmamış zaten. Sana daha ucuz şeyler alırız, anca o yakışır. Hadi. Aferin bak, ne güzel ilişkimiz oldu. Kankim. Mutlu musun? Ha bir de senden bir ricam olacak.
Ne?